Arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Hmm, ne giysem? Ya da ben bunu takayım. Bir de şöyle doktor olayım. Ben ne kuplamayı Meleğim ben. Bu ne lan? Bu ne ben de. Oyunu başlat kaptan. Başlat artık. Heh. Başlıyor. Ben dede miyim lan, bu ne biçim tip? Elden ne oluyor ki? Ne oluyoruz? Aga be. O kim lan? Kardeş hayırdır Çığlık Bey? Ne yapıyorsun? Kaç, kaç, kaç. Kaçın. Bu dünyadan kaçın abi. Ben kaçıyorum. Mesela arkadaşlar. Allah ben şunu Allah buradan şeye bakarım. Ben şunu yaparım. Dur. Yes. Bu böyle yapılıyor burada. Lan. Abi gelmeyin üstüme. Hayır, hastayı kaybediyoruz. Ne geliyor Osman? Umarım bir anda gemi patlamaz. Sen imposter mısın? Ne geliyorsun üstüme? Abi sen impostersın kesin. Arkadaşlar çok korkuyoruz. Ölürüm ya. Ben gidiyorum abi. Buton, buton, buton benim sevgilimsin buton. Lan. Pembeli ölmüş. What?
Ben vallahi. Pembe tuvalet kağıtlı ölmüş. Evet. Aynen. Ben biliyordum çünkü tipi bile kötü. Tipe bak. Imposter çıksın lütfen, imposter çıksın. Imposter. Imposter. Has. Opsi dararipa. Gelmeyin üzerime. Ben gidiyorum. Baksana ben ölmüşüm bile. Yüzüme bak. Kafama. Yapamıyorum ki ben. Bu görevde ne yapıyor? Ben bilmiyorum ki. Ha. Lan. Gibi patlayacak. Ne haber yeşil? Ben vardım ama. Sen yapıyorsun. Ben şuraya gideyim. Ne haber maviş? Neden butona bastın? Kimse ölmedi. Eğleyin butona basana. Butonu basanı eyleyin.
Efendim Ali. İyi,
Where is this? Buna ver. Lan ona vermeyecektik. Buna vereceğimi buna verdim. Şimdi beni atarlar. Baksana senin tipin gitmiş. Sen cennete gideceksin belli. Baksana kafanda cennet işareti var. Sen Allah'a emanetsin dostum. Anne ya. Neyse mavili gitti. Umarım imposter çıkar. Lütfen. Lütfen. Hayır. Sensin değil mi? Dur. Gelmeyin üzerime. Kolaymış. Böyle bir saat daha bekleyeceğim sana.
Ah. Imposter bu.
Halimeciğim, bol bol duanıza ihtiyacımız var. Bu gece mübarek gece.
Yüklen.
Cuma gecesi duanıza ihtiyacımız var.
Çabuk.
Dua
Yün. Ay in.
Dere de selam söyle. Bol bol
Ya sana şuraya bir yere koy dedim. Sen gittin yatağın altına atmışsındır Allah bilir.
Yes.
Oldu canım. Hadi Allah'a emanet olun.
Gelme. Hayır, hastayı burada kaybediyoruz. What? Pergamo öldü. Hmm. Bence kesinlikle kaptan abi. Kaptan ya. Gönder. Dur ya. Dur. Hey, veremedim sandım. Veremedim sandım. Yes. Verdik. Git kaptan, lütfen kazanalım. Artık. Allah'ına kavuş. Yes. Yes be. Bin kişiyi öldürdüm. Evet, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın. Ay.